Evet, şimdi start verildi. İkinci İnönü koşusu başladı sayın yarışseverler. İlk metrelerle birlikte orta kulvardan atak yapan bir numarada Bosfor liderliği aldı. Farkı da iki buçuk boya kadar çıkardı. Bariyer dibinde üç numarada Dagmar ikinciliğe girdi. Bu tayın hemen dışına altı numarada TURDEMİRKIR geldi. iki buçuk üç boy kadar gerisinde dört numarada Line Francesco var. Bu safkanın hemen dışına doğru geldi beş numarada Speed Check. iki buçuk boy kadar gerisinde içeride sekiz numarada Urfa Aslanı var. bir boy kadar dışında da iki numarada Centaurus şeklinde Taylar virajı dönmek üzere. bir numarada Bosfor'un liderliği boyun farkıyla devam ediyor. altı numaralı TURDEMİRKIR hemen dışında yakın takipte viraj dönüldü. Son dört yüz metreye doğru bir numaralı Bosfor yarım boy bir boy kadar koşunun lideri. Dışından altı numaralı TURDEMİRKIR atağa kalktı. Bariyer dibine üç numaralı Dagmar da aldı. Yine daha geriden en dış kulvardan Urfa Aslanı'nın ve yanından dört numaralı Line Francesco'nun da ataklarıyla Taylar son iki yüz metreye giriyor. En dış kulvardan dört numaralı Line Francesco geliyor. dört numaralı Line Francesco liderliği aldı. İçeriden de üç numaralı Dagmar geliyor. İki safkan burun burun ortada TURDEMİRKIR'da var. Evet, fotoda bitti yarış. Dördüncülük içinde sekiz numaralı Urfa Aslanı ve yanındaki beş numaralı Speed Check fotoyu beraber geçen Taylar oldular. üç safkan arasında kritik bir bitiriş var. dört numaralı Line Francesco mu? altı numaralı TURDEMİRKIR mı? Yoksa en iç kulvardaki üç numaralı Dagmar mı kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı.